Bağımsız Türkiye Partisi'nden bir düğün heyecanıyla devam edelim. Genel Başkan Yardımcısı Fuat Şengül'ün kızı Fatma Serra ile Genel Başkan Yardımcısı Harun Kayacı'nın oğlu Fatih Haydar dünya evine girdi. İstanbul Sarıyer'deki düğüne Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş da katıldı. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı Fuat Şengül'ün kızı Fatma Serra ile bir diğer Genel Başkan Yardımcısı Harun Kayacı'nın oğlu Fatih Haydar dünya evine girdi. İstanbul Sarıyer'deki düğüne Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, kurmayları ve çok sayıda partili de katıldı.
Öncelikle ben Şengül ailesi adına, Harun Bey de
Kayacı ailesi adına.
hepinize hoş geldiniz diyoruz. Şeref verdiniz. Sağ olun, var olun.
Bağımsız Türkiye Partisi lideri genç çifte hayırlı bir ömür ve hayırlı evlatlar temennisinde bulundu.
Muhterem misafirler, bu iki yani kardeşimin anne babalarını da ben evlendirdim. Çocuklarını ben evlendiriyorum. İnşallah Cenab-ı Hak torunlarını da evlendirmeyi bize <laughs> nasip eder. Bu mutlu gecede Allah bu güzel yavrularımıza, vatana, millete, devlete, dine hadim ve hadime evlatlar yetiştirmeyi nasip eylesin. Cenab-ı Hak sizlere de nasip etsin diyorum. Sağ olasınız.
Düğüne Azerbaycan'dan da üst düzey isimler katıldı.
Çok uzaklardan, Azerbaycan'dan Profesör Doktor Dünyamalı Veliyev, Profesör Doktor Hosrov Kerimov, Profesör Doktor Rauf Mehmedov var. Bir de e, Profesör Doktor Vasım Mehmet Alioğlu'nun, hocamın tez hocasının e, kızı Sunay Hanım ve damatları buradalar. Onlar da hoş geldiler, sefalar getirdiler. Hoş geldiniz efendim.
Onlar adına tebrik konuşmasını Profesör Doktor Dünyamali Veliyev yaptı.
Biz Türklerin en büyük arzusu, en büyük isteği o, çocuklarımızdır, evlatlarımızdır. Evlatlar, evlatlarımızdan biz yalnız bir şey gözlüyoruz, onların mutluluğunu. Siz bugün onların mutluluğunu gördünüz, görürsünüz ve bu mutluluk həmişə daimi olsun.
Fatma Serra, Fatih Haydar çiftinin bu mutlu günü takı töreniyle son buldu.